Bu hakikatte hilaf sayılmaması neye göre? Eğer bu ibarelerdeki e, cümleler olayın gidiş yönünü, seyrini değiştirmiyorsa, sonuçlarına etki etmiyorsa, ama sonuçlar yani bazen de şöyle olabilir. İbareye bakarsın, hiçbir görünüşte ihtilaf görmezsin ama e, sonuçları itibariyle birbirinden farklı farklı şeylerdir. Çünkü biri o ibareye farklı bir anlam vermiştir, diğeri daha farklı bir anlam vermiştir. Mesela e, özgürlük diyelim. Bugün özgürlük dediğimizde insanın nefsani arzularının kendisini götürdüğü her şeyi yapmak özgürlük olarak isimlendirilmiş. Ama aynı durum bizde kölelik olarak isimlendirilmiş. Peygamberimizi Araf suresinde Allah Teala bizlere anlatırken şöyle söylüyor. Ve yada'u anhum israhum vel eglâlelletî kânet aleyhim. O peygamber kendiler, kendisine iman edenlerin yüklerini hafifletir ve onların zincirlerini kırıp atar. Yani kölelik zincirlerini, nefse bağlı olmak bu sefer bir kölelik olarak bizlere sunuluyor. Bunu kırıp Allah'a ibadete yönelmekse gerçek özgürlük olmuş oluyor. İşte işte o zaman bu e, İslam'ın özgürlük anlayışıyla o zaman günümüzdeki özgürlük her ne kadar özgürlük ismi altında aynı olsa da tamamen birbirinden farklı, hatta birbirine zıt e, kavramlar olmuş olur. Birbirine zıt anlamlar içermiş olur. Ha, ondan sonra işte zaten İslam da özgürlüğü savunuyor deyip günümüz özgürlüğünü de onun içerisine getirdiğimiz zaman İslam'ın tamamen karşı olduğu bir şeyi İslam sanki savunuyormuşçasına onu İslam'a mal edebiliyor insanlar.